Çalıştığımız şey kendi aranızda burada otuz bin kişiyseniz birlikte çok iyi anlaşabileceğiniz insanlar olabilir. Bunun için de dediğim gibi Discord'a girmeniz gerekiyor.
İlla ki vardır. Olmama şansı yok.
Ee, birbirinizle sesli iletişim kurup sonra aynı mahalledesinizdir belki. Ço- öyle denk gelen var. Avusturya'dan iki izleyicim evlendi daha yeni. Aynı mahallede oturuyorlarmış. Birbirlerini tanımıyorlar. Benim chatte tanışıyorlar abi. Avusturya'da düşün. Yani inanılmaz şeyler oluyor böyle. Bu yüzden girişken olun. Birbirinizle tanışın, sorun. Nerelisin deyin. Bize gelip de chatte abi korku oyunu gir, abi G T A R P gir diyeceğine orada chat'teki diğer arkadaşının nickini me-, hoşuna giden veya söylediği bir şey hoşuna giden adama nerelisin diye sorun. Ne bileyim halini hatırını sorun. O şekilde daha keyifli olacak bakın bizi izlemek, bizimle birlikte ortamınızı büyütmek. Bizi yönlendirmeyin. Yayını biz yaparız zaten. Boş verin, biz plan yapıyoruz yani.
Chat'te, chat'te şimdi herkes de nerelisin yazıyor. Aa, yemin ediyorum
<laughs>
<laughs>
abi tam dayaklıksınız ya. Bunların arkadaş arkadaş derdi yok ya. Bunun işin goy goyunda herkes.
Evet ya, şov yapıyorlar arkadaş yok falan filan.
<laughs> Herkes artist ya. Bizim milletimiz artist millet oğlum. Hepimiz var ya bir rol kesiyoruz, akıllara zarar yani.
Arkadaş edinin deyince de şey diyor.
<laughs>
Abi arkadaş var, dost yok, dost. Hani <chuckles>
Dost yok dost. Ya da diyorsun abi dost edindikten oldu. Yediğimiz kazıkları şuraya diksek falan.
Aynen. <chuckles>
Kız arkadaş bir şey söylüyorsun. Abi kız yok ki, kız bulsak sanki bilmem. Her şeyde her şeyde
O doğru
Her şey.
bir şey var.
olabilir bu arada ya.
<laughs>
Dost olmayın zaten oğlum, onu demedik. Arkadaş olun. Dostlar iyi sikiyor çünkü.
Doğru, doğru.
Hayda.
Niye lan senin dostların var burada bir sürü, siktik mi seni ya da sen bizi siktin mi yani, ne alakası var?
<laughs>
Pat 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 Burçay içinde kusuyormuş. Sen bana şunu yaptın.
Ha, diyormuş tabii lan yarraklar.
Sen beni sikmedin mi?
<chuckles>
Şerefsiz falan diye burada kavga çıkıyormuş bir anda.
Tam istedikleri şey zaten. Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar ya.
Ya şak, şaka bir yana.
Ne var? Dur geliyorum, pardon.
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok ki bize bir kahve getirsin. İki ay sonra ihalet. Yayındayım. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge. <laughs>
<laughs> Ama var ya, evlilik güzel lan.
Ee, güzel değil mi ya?
Evlen be.
Vallahi evleneyim mi artık?
Evlen lan. Ne olur artık evlen ya.
Harbi mi?
Ne olur artık o görümce topuzunu yapmak istiyorum. Ne olur ya.
Ulan bizim düğünü de çok merak ediyorum ya.
<chuckles>
Bütün Team Elraen göbek atıyor falan.
Ay.
Söyle bak. Tuğkan evlendi. Tuğkan evlen.
Devam. Ya seni yerim ben ya.
Oha! <laughs>
<chuckles> Seviliyorsun kardeşim. Burcu'ya veriyorum.
Sen de seviliyorsun Cansın. Öp, öp Tuğkan'ı benim için.
Gençler kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tuğkan abi düğününü toksikler basıyormuş değil mi? <laughs> Abi halay çek.
<laughs> Haterlar geliyor değil mi? Botrem, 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 botrem. <laughs> Her yerde saldırıyor.
Tuğkan abi bir şey diyeceğim.
Ne?
Düğün yapsan kaç kişilik olur böyle? Şu an böyle kafanda böyle bir ortalama sayı var mı?
Var.
Kaç mesela olur?
altmış.
Korona patlar amına koyayım. Sakın herkes davet.
Biz biz böyle yokuz herhâlde zaten. on beş kişi buradayız.
Siz yoksunuz lan. Ne işi, ne işin var?
<chuckles>
<laughs> Yok yok valla. Bir, bence en ideal düğün. Ee, evet çok kalabalık
Çok kalabalık olmasa gerek yok zaten abi.
Bence yirmi otuz ideal de.
olmamalı. Aslında açık oturum düğün yapacaksın ha. Bütün izleyicilerini de toplayacaksın.
Abi ge gele gelen taksın
<laughs> Konser alanında.
Stadyumda mı abi?
işte. Gelen taksın.
Oo oğlum bir üf, servet bir daha yok olursun lan.
Bir şey diyeyim mi? Bir daha yayın açmazsın.
Herkes bir çeyrek taksa altmış bin kişiden altmış
Ama şey de olur ha.
Takanlar bile donate mesajı veriyor değil mi takarken?
Ta şey de olabilir bak, takarken alan da olabilir. O da belli olmaz.
<laughs> olabilir.
Bir çeyrek takıp tam alan.
Vallahi bilmiyorum yani düğün, ben düğün çok seven bir adam değilim bu arada. Gereksiz buluyorum bazı şeylerini. Herhalde yakın çevremle eğlence maksadıyla bir şey yapılır yani, öyle kalkıp da üç yüz kişilik dört yüz kişilik düğün ne yapacağım lan? Bir daha ömrümde görmeyeceğim adam ben ne diye orada çilesini çekeyim?
Ha, orası öyle de işte karşıdakine de bağlı oluyor ya. "Aşkım" de diyecek, "Ben iki yüz kişilik düğün istiyorum." diyecek. "Bir kere
Sonra Tuğkan gene bekar.
Ben iki tane yaptım.
evleniyorum."
<laughs> Tuğkan gene
diyecek.
Hem
bekar.
<chuckles>
hem Giresun'da hem Eskişehir'de düğün yaptırttı bana.
Çok çok içten söz.
Burç abi sen düğün istiyor muydun peki?
Sen düğün istiyor muydun?
Hayır abi. Hayır. Yani bak ben anlatmıştım Tuğkan'ın yayında. Bir gün uyandırdım, kalk dedim, tuttum elinden götürdüm belediyeye, nikaha bastım. İlk gördüğümüzde nezahat dedim ki gözlerinin içine bakıp ben seninle evleneceğim.
Evet, siz öyle evlendiniz.
Ona göre hayat düzenini al. Haberin olsun dedim.
Sen kaçırmışsın bildiğin bu arada.
Üç ay sonra da nik- nikaha bastım. Ve yolda belediyeye giderken aradım annesini. Ben dedim kızınızla evleniyorum. Bilginiz olsun dedim. Gittim bastım nikahı.
İyi haber vermişsin abi.
Ve
<laughs> Mesaj atsaydın oğlum.
<chuckles> <laughs> neyse ee, iki tane düğün yaptırdı.
Niye aradın? <laughs>
Bunu yapabildiğim kadın. Düşünün bana. Hem Giresun'da hem de Eskişehir'de ve gerçekten ee, o düğün günü ancak viski içerek şey yapabildim yani kaldırabildim. Başka türlü kaldıramazsın yani öyle bir günü. Eğlenceli değil.
Değil. Ben birebir her saniyesine en yakın ablamda şahit oldum. Yani böyle hep gözlemledim ve dedim ki yani niye birbirini seven iki insan bunu birbirine yapıyor? Yani o stres, o kavgalar, ki hani böyle küçük kavgalar, atışmalar ama o gerginlik ve ağır yük herkesten belli oluyor. Koşuşturma, isyanlar, orada bir pürüz çıkıyor, burada bir pürüz çıkıyor. Bu nedir dedim ya. Otur evinde film izle, daha güzel etkinlik yani. Böyle o düğün bitti, herkes evine döndü, bitmiş millet.
Böyle duruyorlar. Bilmiyorum.
Abi eski örf adetleri böyle hani tabii ki devam ettirmek ma- güzel bir şey.
Abi örf adetlikten söylemiyorum bak bunu.
Ama
Bence günümüzdeki örf adet o değil. Ya geçmişte ben böyle olduğunu düşünmüyorum.
abi beklenti o ya bizden. Bizim şu anki durumumuz da bizden geçmişte yapılan şeyleri bekliyor. Bazı mesela atıyorum ben Karadeniz kızı aldığım için Karadeniz'in örf ve adetlerini istiyor benden. Fakat onlar bilmem kaç yüzyıl önce yapılmış yani. Ben şu anda onları yapmaya kalktığımda çok garip haller alıyor ve biz kendi başımıza çabalıyormuş, çabalıyoruz. Geçmişte tarihte bunlar yapılırken aileler yapıyormuş düğünleri. Ve ki insanlar küçük evleniyormuş. Yaşları küçükken hayata atılmadan önce evleniyorlarmış.
E tabii.
O yüzden de destek olunuyormuş. Şimdi ben hayata atılmaya çalışıyorum. Kredi çekip düğün yapıyorum. Ömrümün on senesini o krediyi ödemek için uğraşıyorum evliliğim boyunca. O süreçte çocuğum oluyor. Çocuğu yanlış bir eğitim sistemine veriyorum mecburiyetten. Çünkü param yok. Kredi ödüyorum. Çocuğum affedersiniz ama mal gibi yetişmeye başlıyor bu eğitim sisteminden kaynaklı.
Şimdi şöyle, zaten insanların ben şeyi hiç anlamıyorum.
Ee,
Yani az önce niye birbirine bunu yapıyor dediğim şey şuydu. Zaten ekonomik krizin içerisindesin. Zaten paran yok. Zaten çok para harcayacağım bir sisteme giriyorsun. Evleniyorsun en başta. Ve de burada <clears throat> bir tarafın bir diğerine, eşine, erkek veya kadın fark etmez. Bir kez evleniyorum maksadıyla baskıyla düğün yaptırıyor olması kendi ilişkisine en başta en büyük zararı veriyorsun zaten. Veriyorsun. Ya ben mesela şey düşünüyorum. Düğüne sallıyorum yüz bin lira harcayacağım ama giderim ben yüz bin lirayı daha iyi bir evlilik sürdürebilmek için bir takım planlar yaparım. Daha rahat geçine, daha rahat geçinebileceğim, işte ne bileyim çocuğuma yatırım, ne bileyim eşimle gezme tozma, daha bizi mutlu edecek şeylere yönelirim.
Kurarsın ya.
Burçay'ın dediği çok doğru. Çevremde çok örneği var bunun. Evleniyorlar, kredi çekiliyor. Ee, işte bu bir kez evleniyorum tripleriyle tonla paralar harcanıyor. Sonra adam onları ödemek için senelerce yırtınmaya devam ediyor. Bu onun evliliğine yansıyor. Evlilikteki anlaşmazlıklar genelde huzursuzluktan oluşur. Para derdi, bilmem ne derdi. İşte zaten o sinir stres eve yansır. Evde küçük küçük atışmalar başlar. O bu şu derken üstüne bir de çocuk olur dediği gibi. Çocuğun masrafları biner üzerine. O borçlar, e, sinirlenmeler, dertler, stresler derken abi yemişim ben, niye böyle bir şey yapıyorum ki o zaman? Manyak mıyım ben? Yani bu deli olmak lazım bunu yapmak için diyorum kendime. Evlilikten, evlilik kötü bir şey dediğim için değil. Yanlış, yanlış yöntemle yürüyen ilişkiden bahsediyorum. Ha param vardır koymaz, ayrı konu. Ama parası olmayan adamın bu kadar sırtına yük koyulmamalı.
Bencillik gibi geliyor bana.
Evet yani. Abi bu arada bu genelleme yapmıyorum ya.
Yo şey, evet ben de.
Öyle öyle tanıdığım kadınlar var ki ya ne evliliği, manyak mısın, buna ne masraf yapacağız? Gel şuradan şunu yapalım, buraya yatırım yapalım. Şöyle bir küçük bir yer açsak orada düğün harcayacağımız para, yarın öbür gün zengin oluruz, öyle yaparız düğünümüzü falan diye. Yani böyle tamamlayıcı kadınlar ya da erkekler yok mu? Var, dolu. Ama yüzdelik olarak vurduğunda diğeri o standart dediğimiz şey daha fazla. Benim duyduğum ve gördüğüm. Ben buna üzülüyorum. Gereksiz.
Ya, şöyle bir şey de oluyor abi, lafını böldüm de şu anda mesela sallıyorum konuştuğum biri, hadi senin yani senin yaşınla sen yaşını almışsın hani.
<laughs> Allah razı olsun.
Mesela buradaki diğerleri için söylüyorum, eyvallah. Şimdi yirmi yirmi beş yaşları arasında sallıyorum sevgilimiz var ya, kız şimdi dese ki "Yok ben de düğün istemiyorum, etmiyorum." Bir geliyor sallıyorum otuzuna yirmi sekizine ailesi bir diyor "Kızım düğününü görelim." Onun da fikri değişebiliyor. Yani aile bas baskısıyla da bu doğru orantılı yani.
E tabii. Tabii tabii tabii. Belki de orada aile gidiyor, anne baba diyor ki düğünsüz evlilik mi olurmuş?
Heh, "Olur mu?" falan diyor.
Bunu diyor belki de kızın aklını alıyor, çeliyor ya da erkeğe yani aynı şey.
Mesela ben Sonra o da düğün
Ya.